Ay.
Evet.
Başlat.
Başlattım. Zaten <laughs> aynen şu anda koşman gerekiyor.
Başladı mı? Hello guys. Ne haber, nasılsınız, iyisiniz?
<laughs> Evet, e, bir karar verdik seninle beraber onun kanalını canlandıracağız.
Evet, öyle bir karar aldım. Neden bilmiyorum.
Evet, şu anda bisiklet turundayız. Ve bu aklımıza bir yerden esti.
Evet.
Öyle rastlantısal bir aktivite.
Aslında şehirler arası falan yapalım dedik ama sonra kafayı yemeyelim dedik ve
E yani zaten gece oldu. E, bıçaklanmak istemiyoruz.
evet, o yüzden buradayız.
<laughs> Okey.
Şu an nerede olduğu çok önemi yok. Bir yerdeyiz işte.
Aynen. Çiftlikköy'de bir yerde.
Sahile doğru gitmeye çalışıyoruz.
Aynen. Ve
Bisikletlerimizi gösterir misiniz?
tabii ki, tabii ki. Bu e, muhteşem bisikletlerimizi bizi kimse durduramaz.
Muazzam bisiklet. Bunlar büyük ihtimalle.
Ha?
<laughs> İşler benim de kimliğim yok lan.
Yani. <laughs> Aa, benim kimliğim var.
Benim yok.
O zaman yasal olarak sen bana aitsin.
Ne diyorsun lan?
<laughs> Velin oluyorum bu durumda.
Hayır.
<laughs> Okey. Durdurayım mı?
Ezbere biliyorum. Ha?
Durdurayım mı?
Dur dur dur. Bye bye.
Okey. Bay bay, görüşürüz.
Görüşürüz sonra.
<laughs>
Hello.
Merhaba. Şimdi e, Çise bize şey dedi.
Şu anda sahildeyiz. Çekirdek çitliyoruz.
Benim personam normalde YouTube'da daha tatlı dedi.
Ama o zaman yıllar önceydi. Sonradan değişebilirim.
Şimdi nasıl fikir değiştirdi hemen bak video için. Şimdi biz e, Türkler olarak çekirdek yemeyi çok seviyoruz biliyorsunuz ki. Ve bisiklet sürüşü molamızda hemen bir çekirdek alalım dedi Çise.
Kötü eklerimi koyuyorsa kolum geri çıkıyor sadece. Kötü, kolum buraya çöp atıyor gibi oluyor.
Tamam, şu anda çok güzel çıkıyorsun bence.
Ne?
Bak şu anda tamamen seni görüyoruz. Beni görmüyoruz. Ben etkisiz elemanım şu anda. Senin kanalındayız çünkü. Prenses. <clears throat> İşte güzel şeyler olacak. Pozitifiz. Ee, pozitifliğimizi korumak için bisiklet sürüyoruz. Bak nasıl e, garipsedi.
Ne diyorsun be?
Çünkü çok negatif bir insan kendisi. Bana hep negatif şeyler anlatır. Ben hiç mesela hani ne bileyim derim ki ya Çise öyle düşünme derim. Çise bana der ki işte ya Mert hayat çok kötü.
Senin yalan ana dilin olmuş.
Tabii. <laughs> Ben dilciyim de bu arada. Metafor yapıyor. <laughs> Eğleniyoruz işte bu şekilde. Yani insanlar bazen tekinsiz görünüyor. Özellikle ara sokaklardan geçerken karaltı şeklinde gözüküyorlar. <laughs>
Abi basıp gidiyoruz yanlarından. <laughs> Bu arada gece şu an saat kaç?
Hmm, sen bakacaksın.
Hayır.
Ben video çekiyorum.
Saat bir olmak üzere.
Harika. Normal şartlarda e, video çeken bir insan değilim. Ve kendimi videoda nasıl nasıl gözüktüğümü bilmiyorum. Ama senin için çekiyorum.
İyisin şu.
Senin için çekiyorum diyorum ama merak etmeyin, ben teşvik ediyorum kendisini. <laughs> Kendisinin aklına gelmiş.
İşte
Yani gelir de ben televizyondan değil bilgisayardan çekiyorum genelde.
evet ama şöyle ifade edeyim. Normal şartlarda ee,
Sesini kapatmıyor musun sen onu o şekilde koyarak? Sesi nereden alıyor?
çekim bittikten sonra göreceğiz. Şimdi bir dakika altını bir kontrol edeyim. Ee, hoparlör yok. Muhtemelen kapanmıyor. Bakacağız. Çektikten sonra anlarız. Ama zaten benim telefonumun kabı bile zaten kapatıyor hoparlörü. Öyle bir şey. Yani şey, mikrofonu.
<laughs>
Hı.
Böyle söylediğimiz hiçbir şey duyulmuyor da olabilir.
Olabilir. Bazen tedirgin oluyoruz. Çünkü ee, ben tedirgin oluyorum açıkçası. Çünkü benim yapmaya alışkın olduğum bir şey değil. Ama Çise ekranların kızı. <laughs> Bugün senin takipçi sayın üç basamaklı. Bak bir değil. iki basamaklı değil. üç basamaklı. yüz elli abone. Yani yüz kırk dokuzda yüz elli desen ona. Değil mi? Çünkü sen de abone sayılırsın.
Yo. Gelme abone olamıyorum. <laughs>
Olsun, kendini izliyorsun. Sen de kendi videolarının bir izleyicisin. Belki sıkılacaksın. Bir gün izleyeceksin. Mesela ben Çise'nin videolarını izliyorum.
Şey değil mi?
Sıkıldığım zaman. Ha?
Kendime ben zarar veriyorum. Bakıyorum mesela bir kan- şey videoya.
Hı hı.
Açıyorum, iki saniye sonra kapatıyorum.
Hı hı.
<laughs> Dengesiyle oynuyorum zavallı.
Evet. Olur o. Ama en azından bir cesaret var. Linç yemesine rağmen zamanında. <laughs>
Bence bir şey değildi, komikti.
Komik de. Ama mesela ben... Hmm, dur bir dakika. Ekran önünde olabiliyor. Ekran önünde kendisi, kendisi ekran önüne çıkabiliyor. <laughs> Ve ben normalde çıkamıyorum. Ancak şöyle düşündüm. Çise'nin zaten bir kanalı var. Ve bunu canlandırmalıyız. Çünkü çok değerli içerikler var içerisinde. Yani kitap incelemeleri var, bak kitap alışverişi videoları var. Onun dışında ay, radyo, radyosu var.
Ne kadar ucuzmuş bu arada o dönem.
Çise Radyo, Çise F M. <laughs> Nasıl tanıyor?
Ya ben çok eğlenmiştim çekerken.
Hı hı.
<laughs>
Tabii. Aa, şimdi ailesi kontrol ediyor.
Şu anda eve dönüş yolundayız.
Tabii.
Saat <laughs> kaç oldu?
Saatin kaç olduğuna bakalım. bir yirmi beş.
Nice, çok bence sürmedi.
Bence de.
kırk dakika falan oturduk sadece.
Tabii ki. Ben bu arada artistik görünmeye çalışıyorum. Kendimi poza alıyorum genelde. Ama Çise de şu anda burada.
Evet.
Evet. Bir gün daha fazlasından bahsedeceğiz.
Evet. Evimize dönüyoruz artık.
Tabii.
Kendinize iyi bakın. <laughs> Yorucu bir gündü benim için.
<laughs> Evet.
Belki ayrılırken bir şeyler çekeriz.
Hı, olabilir. Neden olmasın?
Yola devam.
Günün sonunda yollar bizim.
Merhaba gençler.
Serüvenimiz buraya kadardı.
Öldük. <laughs> Bittik.
Ben ölmedim. Benim sadece ellerim biraz yoruldu.
Evet, ellerim ter ve çok kirlendi, rahatsız ediyorum kendimi.
Acıdı. Tabii.
Ee, biz şimdi ayrılıyoruz.
Hı hı.
Kendinize iyi bakın.
Ama tabii ki sonsuza kadar değil.
Sonsuza kadar değil umarım. <laughs> Belki üniversiteye gidersiniz, uzun süre görüşemeyiz.
Tabii. <laughs>
Gerçi üniversiteye gidersen ben de İtalya'ya gidiyor olacağım.
Yani o şekilde. Sen İtalya'dan döndüğün zaman ben Almanya belki, bilemiyorum.
Hayırlısı.
Ama yine de günün sonunda Sakarya'dayım, yine uzaktayım.
Evet. Neyse, kendinize iyi bakın. Bye bye.
Görüşürüz. Bay bay.
Videoyu izleyin, bir şeyler yapın işte.
Hadi haber alalım.
Geç bunu izleyin, videoyu izleyin. Ben iyi değilim. <laughs> Kendinize iyi bakın. Bye bye.
Bay bay.